İstanbul Av ve Doğa Fuarı'ndayız. Ee, çekimlerimize devam ediyor. Şimdi Türkiye'de çifte ve poze üzerine üretim yapan e, çok kaliteli ürünlerinin olduğunu bildiğimiz e, Akus modellerinin çekimindeyiz. Gel. Şimdi Akus'un bunlar çifte ve poze modelleri. Bunlar yakmalı menevişli modeller. Şöyle. Bu kaçlıkmış? Bu otuz altı kalibre. yirmi kalibrelik bir tüfek. Düzeltiyorum. Akus'un yirmi kalibre bir çiftesi. Normal yakma menevişli bir çifte. Bu Akus'un e, trap modeli. Yine yakma menevişe sahip e, Deluxe diye geçiyor. Osso H bir Deluxe. Osso yine e, bunlar bu pozede yine aynı şekilde e, enjektörlü ve selektörlü bir yapıya sahip. Enjektör ve selektörü var. E, bunlar da e, daha çok trap atışları için yanaklıklı olarak üretilmiş modeller. Yine e, Akus'un bir modeli olan Estet Lüks modeli. Bunda da e, bunlar da normal e, bildiğimiz Huru'nun veya Almanya'dan gelen Franke gibi olan birçok e, çiftenin birebir aynısı. on iki kalibre bir yakma menevişli çifte. Akus e, daha çok çifte e, otomatik sektöründe yok. Akus'un eskitme modeli bir e, çiftesi. Klasik çifte tipinde ve çok hafif. E, yine normal, e, bunda da selektör ve enjektör var. Bunlar Akus'un çifte modelleri, işlemeli modeller. İşte İngiliz dipçik, Kubuz dipçik diye bir sürü çeşidi var. Bunlar şu üçü ve dördü İngiliz dipçik ve özel el işçiliğiyle işlenmiş. Bir tanesini yakından gösterelim. Şu şekilde bu kaç kalibre? Muhtemelen yirmi kalibre herhalde bu. Yok, otuz altı kalibreymiş. dört yüz on kalibre bir tüfek, üzerine yazmamışlar ama çok hafif ve hızlı, çok hafif ve hızlı yüzlenebilen bir yapısı olmuş otuz altı kalibre. Bununla daha çok hobi için uygun ama avda belki domuzda kullanılabilir. Ee, diğer modelleri de orada, onlara da bakalım. Bir tane şu modelini inceleyelim önce. Merhabalar, kolay gelsin. Herhalde bu da sizin en lüks modeliniz mi?
Evet. Şöyle içeriden çekin, buradan çekin daha bakayım.
Tamam, dışarıdan alalım. Siz de bize onların özelliklerinden bahsedeyim. Bu arada isminiz?
Melis.
Melis. Ben de Zihni, memnun oldum.
Ben de memnunum.
Şimdi Akus'un en özel çiftesi.
Evet.
Ya bu kadar vitrine koyduğumuza göre öyle olması gerekiyor herhalde.
Aynen öyle.
on iki kalibre, yirmi kalibre özel üretim bir seri.
yirmi kalibre.
İşlemeli.
altmış altı santim.
altmış altı santim namlusu var.
Aynen.
Özel bir ceviz dipçik ve el kundağına sahip.
Ee, en üst seviye ceviz beş numara ve üstü beş ekstra diye geçiyor.
Evet.
Ceviz numarası. Ee, gravürler full
Bir dakika şöyle ben size vereyim. Daha net olsun. <laughs> Evet. Şimdi siz baştan bize anlatın.
Ee, tamam, pekala.
Biz de e, tekrarlamak zorunda kalmayalım. beş numara bir dipçiye sahip.
Ee, beş numara ceviz, beş numara dipçik, aynı zamanda e, üst seviye. Yani bunun bir ekstrası, üst daha yoğun bir cevizimiz var.
Yok. En özel e, kök cevizi o zaman. Aynen öyle, tamam.
Aynen öyle. Evet, aynen öyle.
Gravürler
E, gravürler full gravür. Aynı zamanda e, altın saf altın takma işlememiz var içerisinde gravürlerin.
el işçiliği. Evet. Akus'un işlemesi de. Gravürün içinde de
Evet, tamamen handmade, tamamen e, el yapımı. Bunların üzerinde hiçbir şekilde makine yok bu gravürlerin üzerinde.
evet.
E, yirmi kalibre, altmış altı santim.
altı santim
E,
şok olayı var.
şok var, tabii ki şok var.
Şok var. Özel bir çantaya sahip. E, bu en özel ürün olduğu için herhalde dokundurtmadığınıza göre e, evet.
Kesinlikle. En özel. Aynen öyle, aynen öyle. Fiyatından belli oluyor zaten. Bazen misafirlerimiz şey diyor, arabayla takas edebiliyor muyuz <laughs> diye şu anda.
<laughs> Evet.
<laughs>
O derece bir lükse sahip.
Evet, evet, evet.
E, diğerlerini çektik. Bir de orada herhalde poze modellerimiz var.
Evet, orada e, estate modellerimiz var, poza modellerimiz var.
O, zaten siz evet.
Menevişli olan modeller var.
Siz Akus olarak sadece çifte ve poze üzerine çalışıyorsunuz. Benim bildiğim kadarıyla.
Evet, çift ve poza olarak üzerine çalışıyoruz.
Daha önce bir tüfeğinizi ben inceledim. E, detaylı evet yapıyorsunuz, evet.
Genellikle kişiye özel fiyatta e, yapıyoruz silahlarımızı.
Özel bir üretim bandına sahipsiniz.
Kesinlikle, evet. Yani bu fuarda tamamen kişiye özel olarak, handmade olarak bunu yapabilen böyle sayılı firmalardan biriyiz.
Gelecekler size müracaat edecekler. Şu özellikle istiyorum diyecek, siz yapacaksınız.
Aynen. Şu anda da halen daha işte kol uzunluğuna göre ben şu kadar santim namlulu silah istiyorum, şunu istiyorum, üzerinde bunların yazılmasını ya da şu gravürleri istiyorum de- denirse aynen öyle.
Evet. Şu desen, şu gravür, şu dipçik rengi,
Bunu bu şekilde yapabiliyoruz.
onu da yapıp veriyorsunuz.
<laughs>
Evet. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, hayırlı olsun. Memnun oldum.
Sağ olun.
Şuradaki birkaç tüfeğe bakıp çıkalım. Saygılar. Şöyle alayım, ben geçeyim. Yine Akus'un özel üretmiş olduğu yakmalı e, çifteleri. Şimdi açık konuşayım, şunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. E, bunlar üstten kırmalı yirmi kalibre, e, yine e, enjektör var, selektör yok. Selektör şu mudur bilmiyorum. Büyük ihtimalle bu olabilir. Çünkü burada böyle bir özellik var. Bu da boşuna yapılmamıştır. E, soracağımız bir yetkilisi de şu anda yanımızda yok. Bunlar da Akus'un özel ürünleri. Şunlarda bir farklılık var dipçik yapılarında. Şöyle bir şey koymuşlar. Yine enjektör, selektör olayı. Selektöre, enjektöre de bakalım. Evet, enjektör de var. Bu da Akus'un yakma menevişli modeli. Şimdi Akus'taki çekimlerimizi de bitirdik. Yolculuğumuza devam ediyoruz.